Bir dizi ziyaret kapsamında Mersin'e gelen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Mersin'de Büyükşehir Belediyesi'nin hayata geçirdiği mobil uygulama olan Yeni Çağrı Merkezi Sistemi TEKSİN'in tanıtım programına katıldı. Yenişehir Fuar Merkezi'nde Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in ev sahipliğinde gerçekleştirilen tanıtım toplantısına Kılıçdaroğlu'nun yanı sıra yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, milletvekilleri, ilçe belediye başkanları ve davetliler katıldı. Programda Mersinlilerin her türlü şikayet, talep ve sorunlarını cep telefonlarına indirecekleri TEKSİN mobil uygulama üzerinden iletebilecekleri yeni çağrı merkezinin tanıtımı yapıldı. Kılıçdaroğlu tanıtımın ardından yaptığı konuşmada iki bin on dokuz yılındaki yerel seçimler öncesinde belediye başkan adaylarına yedi maddelik ilkeleri saydığını ve bu ilkelere bütün belediye başkanlarının uymasını istediğini hatırlattı.
Belediye başkanı arkadaşlarım seçimlere girerken onlara yedi maddelik ilkeleri saymıştım. Ve bu ilkelere bütün belediye başkanlarımızın uymasını istemiştim. Türkiye'nin içinde bulunduğu koşulları hepimiz biliyoruz. Bazen siyaset o kadar kirleniyor ki bunu temizlememiz lazım.
Bu şekilde sadece ihtiyacı hissetme değil, kenti de dünyaya tanıtmış olacağını vurgulayan Kılıçdaroğlu, hizmet yaparken orada yaşayanların kimliği, inancı, yaşam tarzının önemli olmadığını, önemli olanın onun kimliğine ve yaşam tarzına saygı duymak olduğunu dile getirdi.
Harcadığınız her kuruş sizin paranız değil, halkın parası. Dolayısıyla harcadığınız her kuruşun hesabını millete vereceksiniz. Ben ve arkadaşlarımın hiçbir bireysel tercihi ya da hiçbir bireysel beklentisi yoktur. Bize şu soruyu iktidara geldiğimizde sormalarını isteriz. Ve sorduklarında da yanıtını veririz. Şurada bir kuruş vardı. Şurada on lira vardı. Şurada yüz lira vardı. Bunu nereye harcadınız sorusunu başımızın üstünde kabul edeceğiz ve her sorunun yanıtını alnımızın akıyla vereceğiz.